Merhaba sevgili Atatürkçü dostlar. Ee, öncelikle çok büyük bir deprem geçirdi Türkiye. Bunun için üzüldük, kahrolduk. A K P'nin hatalı politikaları sonucunda ülkenin beşte ikisine yakın bölümü yıkıldı. Ee, sizi yeni kanalıma yönlendirmek istiyorum. Şimdi bu yeni kanala nasıl yönleneceksiniz? Bu izlemiş olduğunuz videonun hemen altında açıklamalar kısmı var. Oradan yeni YouTube kanalıma ulaşabilirsiniz. Ayrıca şu anda bakın. Şimdi buraya dört tane e, video gelecek. Hemen bu gördüğünüz yere. Onlara tıklayarak, o videoları tıklayarak, bakın şu an geldi. Bunlara tıklayarak yeni kanalıma e, gelebilirsiniz. Abone olun. E, mücadele devam ediyor. Cem Akkılıç e, susmaz, susturulamaz. E, haksız hukuksuz yere hapisler yattım. Bir saniye yatar olmayan suçtan otuz üç ay Silivri'de e, hapis yattım tutuklu olarak. E, Türkiye böyle. E, seçimlere az kaldı. Şunun şurasında altmış gün kaldı. E, görüşeceğiz sandıkta. Evet, e, şu videoları tıklayarak bakın şu an geldi. Oradan yeni kanalıma e, gelebilirsiniz arkadaşlar. Teşekkür ediyorum.